Oldu.
Yüreğim ameliyat patladı.
Ee, nefesin daraldı.
He.
Niye?
E işte niye?
Hı.
Gideceğim.
Nereye gidiyorsun? Bize gidek mi?
<laughs> E, yok, buradan oraya gidersem olmaz.
Bize gidek mi? Gidek de evime. Niye?
Ya o işte bakmadılar da işte attılar da derler.
Yok yok, kimse ile demez. Yok, kimse ile demez.
Hı hı. Ne bileyim, o da sizin keyfinize. Dudağım kurudu.
Su getireyim sana.
Hı?
Su getireyim mi?
Hı. Hı. Her yer gelecekler.
İğne vurdurmaya.
He, hele bir tane vurdursunlar hele bakayım hayırlı olacak.
Faydası olur gidersek.
He, belki ne bileyim.
Yok, özele götürelim.